Geçtiğimiz günlerde Karaelmas Gazeteciler Derneği Yönetim Kurulu'nun Özer Akoğlu'na yaptığı hayırlı olsun ziyaretinin ardından Basın İlan Kurumu Müdürü Akoğlu da KGD'yi iade-i ziyarette bulundu. Akoğlu, Karaelmas Gazeteciler Derneği'nde yaptığı açıklamada, Karaelmas Gazeteciler Derneğimizle birlikte başarılı işlere imza atacağız dedi.
Yaklaşık 10-15 gündür Zonguldak'tayım. Zonguldak tabii ülkemizin önemli değerlerinden bir yer. Çok güzel doğa güzel olan bir yer. Gördüğüm kadarıyla, algılayabildiğim kadarıyla da gerçekten basını bir hayli canlı ve dinamik, bir hayli mesafe kat etmiş. Ve bu mesafede de emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Umarız birlikte, derneğimizle birlikte güzel ve başarılı işler imza atabiliriz diye düşünüyorum inşallah, umut ediyorum.
Karaelmas Gazeteciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Osman Sav da Zonguldak basınının aktif ve yoğun çalıştığına dikkat çekti.
Sağ olsun bugün de iade ziyarette bulundu. Müdürümüzü geldiği günden beri bir kanımız ısındı. Tabii basın, Zonguldak basını hem aktif hem yoğun çalışıyor. Müdürüme çok yoğun, çok ağır yükler geliyor aslında ama sağ olsun ilk günden beri hem bizle iletişim halinde hem de diyalogumuz da çok iyi sağ olsun. Bu diyaloğu biz hem medya açısından hem Zonguldak açısından çok daha güzel projelerle faydalı hale getirmek istiyoruz. İlk günden beri Sayın Müdürümüzün de o yönde bir talepleri var. Bizim de zaten yıllardan beri öyle bir taleplerimiz vardı zaten. İnşallah Basın İlan Kurumu'yla beraber Karaelmas Gazeteciler Derneği, diğer dernekler, diğer cemiyetler hiç fark etmez. Gazetecilerin iyi yönde, gelişmesi yönünde, eğitim anlamında bir şeyler yapabilmesi için mücadele edeceğiz. Birlikte projeler geliştireceğiz inşallah. Bu anlamda gazeteci arkadaşlarımızın gelişmesi ve de bu mesleğe hevesli olan arkadaşları da eğitim anlamında bir şeyler yapmaya çalışacağız. O anlamda müdürümüzün yaklaşımımız da çok güzel. Bizim de zaten çalışmalarımız vardı. Sinerji ortamı oluşturup inşallah Zonguldak'a, medyaya faydalı olmaya çalışacağız.
Karaelmas Gazeteciler Derneği Başkanı Osman Sav ve Yönetim Kurulu üyesi Ender Yüksel, Basın İlan Kurumu Müdürü Özer Akoğlu'na rahmetli gazeteci Çetin Sezgin'in çıkartmış olduğu Zonguldak Spor adlı kitabı ve İbrahim Tığ'ın Kelebeğin Rüyası adlı kitabını hediye etti.